Merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum çünkü petlerimi aldım. Ve arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Bakalım bu ne diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün petlerimi aldım. Buna bunu vereyim. Bekleyin. Aynısından bende de var o kedinin. Dur bir dakika. Ya durun, aynı peti veremiyorum şu an. Tamam, koydum aynı petten. Alın. Al bakalım. Al bakalım. Aa, ne oldu? Neyse, biz nereye gittik ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün petlerimi aldım. Durun, bunu kullanmayacağım. on tane şeyim oldu arkadaşlar. Bunun ne işe yarıyor bilmem. Ne işe yarıyorsun sen? Arkadaşlar dört yüz elli altı liram var. Ve bu da ne? Bu da ne? Bu da ne? Arkadaşlar bugün en mutlu günüm olabilir. Dediğim gibi aldım. Arkadaşlar bugün bunu da aldım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Oha, uçuyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçuyoruz. Ya çok güzel. Ay durun, bunu alayım, bunu bunu. Bu on iki lira veriyor arkadaşlar. Bir şeyler tamamlıyorum arkadaşlar. Para biriktireceğim. Arkadaşlar bu kanat üç bin liraya aldım. Değdi mi? Değdi bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben onu nereden aldım? Tabii ki de üç bin lira vermedim. Buradan arkadaşlar generale giriyoruz arkadaşlarım. Buna basıyoruz. Gördüğünüz gibi üç bin lira vermemize hiç gerek yok. Alıyoruz aynısını arkadaşlar. Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, bakalım. Dog yetmiş yedi olmuşuz. Hadi biraz para kazandır bana dogcum. Bakar mısınız? Yumurtalar saklıymış buralarda. Dog on iki liramız verdi. Minik dog. Bizim evlerimizi saklıyorlar mıdır? Yok ya, o kadar da değildir bence. Dur bir dakika, evimize gidip uyuyalım biz.
Arkadaşlar bu ara yirmi tane oldu. Evet arkadaşlar, görev yapmaya devam ediyorum. Birazcık atlayalım. Anam. Şey, oyun baka girdi. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar şu an beş yüz sekiz liram var. Yumurtadan da elli oldu. Yani beş tane topladım yumurtadan arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi hadi koşarak gidelim. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Arkadaşlar üç bin liraya kanat almak yerine arkadaşlarım bunu alın. Bu kanat. Anam anam anam. Yumurta buldum, yumurta buldum. Bakar mısın, şu uçanı alacaktı ama ben kaptırmadım. Gel buraya. Küçük dogum gel. Sen benim minik dogumsun. Oha, her yer oldu arkadaşlar. Şu an arkadaşlarım ben ışınlanacağım şöyle. Evet. Hediye açacağım. Ve arkadaşlarım altı tane yumurta topladım ve altmış oldu. Açık. Ejderhana basabilirim mesela. Neler vereceksin? Ona göre bir bakayım. Hiçbir şey. Sıfır lira verdi. Evet arkadaşlar, alıyorum dört yüz doksan dokuz lira. Durun. Alamadım. Ha tamam, aldım. Sadece dokuz liram kaldı. Benden büyük. Benden büyük arkadaşlar. Açıyorum açıyorum açıyorum. Ne çıkacak acaba? Ne çıkacak? Oha, çok güzel duruyor. Ben bunun içinden kağıt araba çıkacak sandım ama kağıt araba çıkmadı. İstediğimiz yere de atabiliyoruz arkadaşlar. Oha. Şu an ben ama zaten uzak yere geldim. Ağaçta takıldım arkadaşlar. Videoyu böyle mi sonlandıracağım acaba? Köpek. Yardım et bana köpek. Köpek. Işınlan. Ha, nereye ışınlansak? Petlerin olduğu yere ışınlanalım. Yani başka kurtarılacak yer yok. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakalım o nereye geliyormuş o şey oyuncak. Buraya gelmiyor. Buraya gelmiyor, buraya gelmiyor, buraya gelmiyor, buraya gelmiyor, buraya gelmiyor sanırım Toys. Toyslarım da çoğalıyor arkadaşlar. Dört tane yastık. Oo, evet evet, toyslarım çok.
Buraya saklamışlar mıdır bir bakalım. Yumurta. Yumurta. Ya burayı ben çok seviyorum arkadaşlar. Bakar mısınız şu inciye? Burayı geçemiyoruz neyse arkadaşlar. Neyse burada yokmuş. Çık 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 çık. Bu ara benim hayvanım nerede? Köpüşüm gitmiş. Arkadaşlar bunu aldım bunu aldım. Çok güzel duruyor. Buraya atabiliyor mu? Yok, camdan illa çıkamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.